Merhaba arkadaşlar, Part 16'ya hoş geldiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar artık neredeyse biliyorsunuz sonuna geldik ve açıkçası ben bu videoyu çekmeden önce bir takım düzeltmeler yaptım. Part 15'i izlediyseniz onun üzerine bir takım iOS tarafında bir güncelleme yaptım. Sizlere de birazdan zaten onları anlatıyor olacağım. Sebebi de şu. Şimdi bu video serisini çünkü iOS simülatörden deneyip izleyen arkadaşlar olabilir. O sırada malum bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirler. Mesela ben bunlardan birini yaşadığım için bahsedeceğim birazdan nasıl çözeceğinizi. Bu videoda hazırlıklı geldim açıkçası. Notification kısımları birazcık biliyorsunuz. Diğer serilerden takip eden arkadaşlar varsa meşakkatli ve sıkıntılı durum. Test etmesi de zor. O yüzden ben hazırlayıp size geldim ve adım adım nasıl yapılacağını bu işin anlatacağım ve nasıl test edebileceğinizi de anlatacağım ben size. Şimdi hazırsanız başlayalım çok fazla uzatmadan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben size bu iOS tarafında yaptığım düzeltmeyi anlatayım dilerseniz. iOS tarafında bizim şöyle bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. Biz diller için imLocalized yazmıştık ya mesela. Bu imLocalized'de şöyle bir mevzu var. Şeydeki diller, iOS'taki diller arkadaşlar TREN diye geçtiği için isterseniz şunu şöyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. Aynı zaten şey toparlıyor zaten kendisi. iOS tarafında EN-US diye gelmiyor. Android'de öyle geliyor arkadaşlar. EN diye geliyor. Yani o tireli ekler gelmiyor. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla ben iki tane yarattım bundan. Hani iOS ve Android için ayırdım ve dedim ki platformun cinsine göre bunu getir dedim burada. Platform OS eşittir iOS'a dedim. iOS'un tag'ine getir dedim. Değilse Android'in getiri aslında bunlar da. Bu da Android'in getiri aslında. Bir böyle bir düzeltme yaptım. İlk önce onu söyleyebilirim sizlere. İkinci olarak da şöyle bir şey söyleyebilirim. Şurada bir yükselti değeriyle, yani şu bizim scroll height'imizi hesaplarkenki değerle ilgili bir sıkıntımız vardı arkadaşlar. O da bu biz Safe Area kullanmadığımız için, normal view kullandığımız için status bar height'inden midir bilmiyorum. Ekstra bizim burada bir 48 değerimiz vardı. Ben onu sildim. Bilginiz olsun. Hem de iOS için de dedim ki bu tab space'i sadece Android için geçerli kıl, iOS için hiç geçerli kılma gibi bir de ekstradan şuraya bir koşul yazdım. Bilginiz olsun. Onun dışında bir sıkıntısı yoktu. Çok güzeldi. Hatta şöyle söyleyeyim. Thumbnail'larda bir değişiklik fark etmişsinizdir. O direkt mesela iOS simülatöründe çalıştırıp direkt iOS simülatöründen alınan bir ekran görüntüsü. iPhone 12 simülatöründen alınan bir görüntü hatta.
Bunları söyleyebilirim. Yani çok fazla bir değişiklik yok. Sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. Şimdi asıl bu partın ana konusuna geçelim isterseniz. Notification'lar. Şimdi öncelikle şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bizim buradaki görevimiz şu. Daha önceki partları izlemeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bir film var diyelim. Ve bu filmin atıyorum bugünün tarihi Mart'ın 16'sı olsun. 2021'in. 2 gün sonra bu film çıkacak diyelim. Ben de o ay içerisinde, bulunduğumuz ay içerisinde bir sürü film takip ettiğim için hangisinin ne tarihte çıkacağını bilemediğim için tıklıyorum favorilerime ki favorilerinin amacı hani takip ettiğim filmlerin vizyon tarihinden önce bana bildirim gelsin. Ben de ona göre bilet alayım, arkadaşlarımla giderim, bir şekilde bir şey yaparım. Hani haberim olsun. Ama herkesin bir kendi programı olduğu için gerçek dünyada kimisi 2 gün önceden beni bilgilendir, ona göre işte IMAX'te izleyeceğim ben, ona göre bilet ayırttırayım gibi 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 bir sürü şeyler olacağından dolayı, senaryolar olacağından dolayı ben şu settings kısmına şimdi size de anlatacağım notification intervals dediğimiz bildirim aralığı ekledim. Şu şekilde. Ben 4 parametre ekledim. Siz isterseniz arttırabilirsiniz. İlk söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Normalde React Native'in bir picker şeyi vardır, komponenti vardır. Ancak o React Native'in picker komponenti yer değiştirdi. SDK 40'tan sonra yer değişti. O yüzden Expo install deyip kurmanız gerekiyor onu. React Native'de deprecated ettiler yani onu. Bunu kurduktan sonra kurulum aynı. Bir değişiklik yok. Bilginiz olsun. Aslında bu klasik bir picker. Hiç kullanmayanlar arkadaşlar için zaten burayı göstereceğim şimdi. İsterseniz ilk onu nasıl eklediğimle başlayayım. Basitten gidelim. Picker'ı yükledikten sonra arkadaşlar bakın burada bir şey var bizim. Picker'ı ekliyoruz. Ben şöyle bir mantıkla gittim burada bunu yazarken arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkayım. Get trigger value diye bir şey yaptım arkadaşlar. Bu şöyle. Async storage'ımızı kullandı. Burada trigger value diye bir değişken içerisinde hiç yoksa da 15 ile geliyor bu değer. Ve farklı bir değerse de zaten bizim selected trigger value'muza burada set ediliyor. Bir state yarattım burada. Bu state peki nerede kullanılıyor? Hemen söyleyeyim. Aslında trigger'ımızın yani picker'ımızın seçili değeri bu. Bunun da arkadaşlar on value change'inde biliyorum bu ikon mevzusuna takılmayın. Bir de aralık mevzusunu ayarlayacağım ben. Sadece size mantığı göstermek için yapıyorum. On change yani değer değiştikçe de buraya set ettiriyorum aynı zamanda. Aslında benim burada unuttuğum bir şey var. Set ettirirken de şey de yaptırmam lazım aslında. Şurada set ettirirken de aynı zamanda Await edip async storage set item deyip trigger value'yu yeni seçilen value'nun, item value'nun string halinde basmam da lazım aynı zamanda. Tabi dersin. Yani bu şekilde yapmam lazım. İlk baş için bunu söyleyebilirim. Çok şey yaparsanız mesela bunu şey de yapabilirsiniz. İsterseniz bunu dış bir fonksiyon haline de getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapmam lazım değerler değiştikçe. Onun ardından arkadaşlar, aslında bu da dark modun aynısı bu arada. Kopyaladım, bir özel bir değişiklik yapmadım gördüğünüz gibi. Hani isterseniz siz tabii ki de şöyle bir şey yapabiliriz. Şurayı bir açayım. Noti dedim ama inşallah gelir. Heh, süpersin. Yani Bell outline da kullanabiliriz burada. Genelde biz outline kullandığımız için tabii ki de burada mantıklı olacaktır. Name konusunda şöyle yapıp şöyle yapabiliriz isterseniz. Tabii bir de ekstradan bunu item'ına birazcık daha margin verebilirsiniz. Şöyle yapıp ardından ben yanlış bir şey yaptım galiba. Heh, margin horizontal deyip atıyorum bir 10 daha versek şuraya. Ha, pardon, vertical. Bir 10 daha versek. Heh, şu şekilde birazcık rahatlatabiliriz arkadaşlar. Bakın bu şekilde zaten şeyimizi yaptık. Ayarlamalarımızı yaptık. Bunun stringini nereden alıyor arkadaşlar? Ekstradan bu video serisinde ben şunları ekledim. Ekstradan bakayım başka bir şey var mı? Yok. Bu tamamen buradaki şey için arkadaşlar. Minute de şunların şeyleri için, bilgileri için. Şu birazdan göstereceğim notification'ın mesajı için arkadaşlar. Bu da aynı. Bunlar da aynı şekilde. Şimdi settings kısmı bittikten sonra isterseniz bu artık bizim favorileri ekleme ve bildirim gelme mevzusuna geçelim. Nasıl olduğunu bahsedeyim. Şimdi Movie Detail'da birazcık daha ekleme yaptım arkadaşlar. O get trigger value'yu buraya da yazdım. Çünkü değeri okumam lazım ya. Burada bir değişken yaptım trigger value diye. İlk değeri 15 varsayılan olarak. Farklıysa set ediyor burada.
Belki her ihtimale karşı bir de şunu yaptım arkadaşlar. Şurada şöyle bir kontrol yazdım. Bunu neden yaptım? Olur da ilk kullanışta insanlar şey olursa settings'e gitmeden direkt filmin detaylarına giderse o sırada trigger value'nun bir null değeri olduğu için aslında ben bunu yaptım. Bir değere kazansın diye yaptım. Yapmayabilirsiniz. Bu bir şart bir şey değil. Ben sadece benim mantığıma göre böyle bir şey yazdım. Peki bunu nerede tetiklettiriyorum bu get trigger value? Constructor'da ben bunu çağırıyorum arkadaşlar. Ekstradan isShow ve identifier, gerçi identifier artık kullanmıyoruz diye biliyorum. Yanlış olmasın ama bir iki yerde daha varmış. Ha, orada. Tamam. Şu identifier'ı kullanmıyoruz. Ben onu ayrı bir mantık için düşünmüştüm. IsShow diye bir tane değişkenimiz var arkadaşlar. Bu isShow da aslında şu mantıkla çalışıyor. CheckDate diye ben bir parametre yazdım arkadaşlar. CheckDate şu. Diyelim bugünün tarihi mesela 4. ayın 11'i değil mi? Nisan'ın 11'indeyiz. Bu film 3 Mart, Mart'ın 18'inde çıkmış. Yani geçmiş artık. Geçtiği için de bu benim mantığım tamamen. Siz yapmayabilirsiniz. Ben video serilerinde böyle yaptığım için söylüyorum. Film release date'inden geçmişse, ileri bir tarihteyse is show'unu ben false'a çektiriyorum. False'a çekince de ne oluyor? Şunları kapatalım. Şimdilik burada bir işlem olmadığı için buraları anlatacağım. Hiç merak etmeyin ne olduğunu. Şurayı da bir kapatıyorum. Şurada aslında ben şunu açmadım video serisini göstermek için. Component did mount olduğunda, yani mount edildiğinde bu favori ikonunun gözüküp gözükmeme mevzusunu ayarlıyorum orada ben. Şurada yapıyorum onu da. Hemen göstereyim. Şurada yapıyorum arkadaşlar. Ufak bir kontrol mekanizması ekledim şuraya. Çok gittim, özür dilerim. Dedim ki hani tarih geçse favori ikonunu gösterme ki ben ekleyemeyeyim favorilerine. Sadece görüntüleyeyim yani bu film neymiş filan diye. Bunu koymak zorunda değilsiniz tabii ki de, bu fuzuli bir şey sadece. Asıl konu şurada dönüyor. Asıl konu şu set favori alarm nerede çalışıyor ve cancel favori alarm nerede çalışıyor. Flutter ve Ionic'te olan bir mantığı anlatacağım size. Aynı zamanda burada da olan bir mantık bu. Şimdi lokal notification'larda şöyle bir mevzu vardır. Aslında notification dünyasında şöyle bir mevzu vardır. İşletim sistemi dışındaki uygulamaların kendi bir app ID'leri vardır. Bu app ID'lere göre bir notification flag'leri vardır.
Bu flagleri siz istediğiniz gibi uygulama içerisinde oynayabilirsiniz. Tıpkı bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bir mail atarken öncelikliliğini belirliyorsunuz ya, bayrak mevzuları var orada da. Burada da bir bayrak mevzuları var. Atıyorum siz bir hata geldiğinde bir bildirim gelsin gibi mevzuları önceliğe atayıp reklam gibi içerikli bildirimleri daha geriye atabilirsiniz. Bir priority belirleyebilirsiniz yani. Bunun dışında schedule edip tarih ekleyip Alarm Manager'ı çalıştırıp arkada, Android dünyasında öyle. Alarm Manager'a bir set ediyor notification ve o tarihte size şey atmaya, notify atmaya başlıyor. Gibi gibi ekstra özellikleri var arkadaşlar. Şimdi bunların bir identifier'ları var. Burada da identifier diye geçiyor. Bizim zaten movie ID'lerimiz unique ya. Ben movie ID'yi baz alarak bir identifier ekliyorum. Burada bilginiz olsun. Identifier'lar string bu arada. Yani bizim ID'miz de integer bir ID olduğu için string'e çevirmemiz gerekiyordu. Şimdi ben burada ne yaptığımızı anlatacağım. Test senaryosunu da göstereceğim. Hatta ben bir çalıştırayım. Favorileri eklediğimde ne olduğunu görün ilk önce. Bende bir 5 saniye kuralı var. Bakın 5 saniye sonra filmin şeyi geldi. Tıklıyorum. Şuraya bir notification atıyor. Ne olduğundan bahsedeceğim. Şimdi ben burada şöyle bir senaryo yaptım arkadaşlar. Bizim bu trigger value'umuz geliyor ya. Eğer 15 ve 30 ise bu dakika için geçerli ya arkadaşlar. 15 ve 30 değilse de gün için geçerli değil mi? 1 ve 2 var. Eklenecek gün olarak ben bunu bir de şey yapıyorum. Bir koşul yazdım buraya. Bir de aynı şeyi dakika için yazdım. Daha sonra benim filmimdeki release date'i ben parçalıyorum arkadaşlar. Bu sayede ben buraya ekleyeceğim filmi ve bunu ben şimdilik deneme olarak ekledim. Ama senaryo şöyle olacak burada. Ve ekleyeceğim dakikayı burada hesaplıyorum. Kabaca ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Diyelim ki bunu 2021 04 18 olsun bu. O tarihe ben bu zaman ne zaman tıklarsam tıkladığım saat ve dakikayı alıp üzerine benim bildirim aralığında ne kadar belirlediysem onu hesaplıyor. Örnek veriyorum. Şöyle düşünün bu olayı. 2021 04 18 bu filmin çıkış tarihi. Ben de 2021 04 11'in gece 00.44'ünde bastım. Şimdi burada ben 15 dakika dedim ya arkadaşlar. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor 00 44'e 15 ekliyor arkadaşlar. 59 geçe bana bildirim at diyor. 15 dakikaya ayarladığım için. Yani buraya bir alarm kuruyor. Aslında notification için bir alarm kuruyor. O mantıkla düşünebilirsiniz. Aslında buradaki mantık o.
Split ediyorum burada. Split ettikten sonra günümü, yılımı, ayımı belirleyip ardından release date'e tekrardan birleştiriyorum. Burası da ne olacak? Release date olacak tekrardan. Onu da bir date'e çevirip ardından benim dakikalarımı, saniyelerimi ve saatlerimi ekledikten sonra arkadaşlar altta şöyle bir şey yapıyorum. Az önceki notification'ı gördünüz. 15 ya da 30'sa bugün yazısı gelsin, değilse yarın yazısı gelsin diye güzel böyle hoş gözükmesi için bir şey yaptım. Ve burada arkadaşlar notification'ımı arttırıyorum. Bakın identifier'ımda dediğim gibi movie ID'nin string'i. Yani o şeye özgü, notifikasyona özgü bir kimlik numarası bu. Bu şekilde async olarak set ettiriyorum. Oldu ki filmin çıkış tarihinden önce kişi şey yapmak istedi diyelim. Notifikasyonu iptal ettirmek istedi. Bir de burada cancel notification var. Cancel edilen bir şey var. Burada da identifier'ı yazıyorsunuz kendi içerisine. Bakın zaten üzerine geldiğinizde yazıyor. Yani movie ID'sini yazıyorsunuz. Ben burada ne zaman tetiklettiriyorum bu iki fonksiyonu göstereceğim şimdi size. Favorileri eklerken aynı zamanda biz SQLite'a bir data yazıyoruz arkadaşlar add item'ın içinde. Add item'ın içerisinde bütün işlem bittikten sonra ben set favorite alarmı çalıştırıyorum. Oldu ki kaldırırsa da hatırlarsanız delete item çalışıyordu. Orada da cancel'ı çalıştırıyorum. Bu add delete nerede tetikleniyordu? Tabii ki de favorite process'te çalışıyordu arkadaşlar. Aslında olay bu kadar basit. Peki az önce ben notifikasyona tıkladığımda gelen şu array nereden geliyor derseniz aslında burada geliyor arkadaşlar. Burada yaptık birazcık değişiklik. Şimdi burada şöyle başlayayım arkadaşlar. Burası tamamen buradan bir kopya bir şeydir arkadaşlar. Yani çok özel bir şey değil. Kullanmadığım alanları sildim burada. Şunları ben aldım. Şunları aldım. Bizim zaten bir use effect'imiz vardı arkadaşlar. Use effect içerisinde gerekli olanlar şunlardı sadece. Bunları aldım. Onları da nereden aldım? Nasıl aldım? Gördüğünüz gibi bakın bunları kullandım söylediğim gibi. Ve bizim bir tane register function notification async diye bir şey yazılmış arkadaşlar. Bu neden böyle bir şey yazılmış? Oldu ki uygulamanın bildirimleri kapatılırsa şurada bildirimleri göster mevzusu kapatılırsa arkadaşlar şu. Burada aslında şey yapıyor. Permission'ların granted olup olmadığını test ediyor. Granted değilse size şey diyor işte bak granted değil senin şeyin permission'ların, hani bilgin olsun şeklinde bir uyarı veriyor.
Mesela bu uyarıyı da mesela I am localized'a atabilirsiniz. Ardından her şey yolundaysa kendisi bir Exo'nun push tokenini alıyor. Ek bir bilgi vereceğim burada. Expo'da şeyseniz arkadaşlar, çalışıyorsanız ve Expo üyeliğiniz varsa burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Çünkü şöyle, debug'da çalışırken Expo login demezseniz komuttan ve login olmazsanız uyarı verecektir. Bunu alamadığına dair, çekemediğine dair validation error verecektir. Bilginiz olsun. O yüzden şey yapın arkadaşlar. Burada dikkat edin. Expo login yapmanız gerekiyor. Ben yaşadım. Araştırdım ve Expo login'le çözüldüğünü söylüyorum size. Şu da bildirim rengi. Ekstra bir özellik. Android için gelen bir mevzu aslında. Android'de titreşimin boyutunu filan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Yazmak zorunda değilsiniz. Tamamen kişiseldir. Örnekte yazmış arkadaşlar. Örnekte yazdığı için ben de yazdım. Ama dilerseniz bunu silebilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı olmayacaktır. Hatta istiyorsanız şöyle yapabiliriz. Hani dursun. Şey olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Burada da registration olayları var. Bu ne? Uygulamanızı ilk önce arkadaşlar subscribe etmeniz gerekiyor bu notification'lara. Yani ne? Üyelik açmanız gerekiyor. Bu abone ol sistemini yaptıktan sonra siz şey demiş oluyorsunuz. Benim uygulamam artık tetiklenen her şeyde notification'da bir receive gelmiş mi? Bir listener ekliyorsunuz. Yani arka plan hizmeti çalıştırmış oluyorsunuz aslında. Bir background service çalıştırmış oluyorsunuz bu sayede. O background service'te de artık gelen işlemleri burada organize edebiliyorsunuz. Burada bir şey dipnotunu düşmek istiyorum. Ben şunu yapmaya çalıştım. Olmadı. Belki benim bilgi eksikliğimdendir. Belki ileriki partlarda çözerim. Şimdilik çözemedim. Notification geldikten sonra ben movie datayı alayım dedim. Datayı gönderdim çünkü şu an ben şurada arkadaşlar. Şurada gönderdim ben aslında datamı. Ben bildirime tıkladığımda o filmin detayına gitsin istedim. Yalnız burada app'in içerisinde o an şey olmadığı için Navigator çalışmıyor arkadaşlar ve routing işlemi yapamıyorsunuz ne yazık ki. Belki bunu eski usul routing ile çözülebilir ya da ben dolambaçlı bir yöntem de bulabilirim buraya. Ama şu an benim aklıma gelmedi bir çözüm açıkçası. Böyle bir şey var. Şeylere de böyle erişiyorsunuz bu arada. Content datanın içerisinde body'ye bir şey koyarsanız datanın içerisinde yer alıyor. Ya da title derseniz, content title derseniz başlığa erişebiliyorsunuz gibi gibi arkadaşlar. Birçok özelliği var. En sonunda da arkadaşlar bütün bu işlemler bittikten sonra da zaten şey yapıyorsunuz zaten. Notification'ları silme gibi mevzular var. Bu tıkladıktan sonra return döndüğü için böyle bir mevzu var. Onun dışında ne söyleyebilirim? Notification'larla ilgili olarak.
Şunu söyleyebilirim. Ekstra arkadaşlar, değişiklikler arasında şuraya ben bir ikon koydum. Bir onu unutmadan söyleyeyim. Evet, onu hatırladığım iyi oldu. Home'da yapılan bir değişiklik ve sizin arada görmediğiniz, kaçırmayın diye. Çok büyük bir detay değil arkadaşlar ama göstermekte bir fayda var. Sadece arkadaşlar şuraya bir tane ikon ekleyip Movie Catch'imi bir tane View'in içine aldım. View'de de klasik şu bizim yazdığımız şey yazıyor aslında. Onun dışında bir senaryosu yok. Şurası birazcık kaydı. Evet, orayı bir toparlamam gerekiyor benim video arasında. iOS için bir düzeltme yaptım orada. Android'de de bir bakacağım. Bu videonun ardından arkadaşlar public'e açılacak. Çünkü artık bitti gibi bir şey. Ağzını yüzünü toparlama kaldı. Ardından ben bir ağzını yüzünü toparlayıp iki işletim sisteminde de klasik bir tane son bir video çekeceğim arkadaşlar. Orada da şey yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Splash screen eklerim orada. Nasıl değiştirildiğini gösteririm. O ardından bu video serisini tamamlamış oluruz arkadaşlar. Video serisinin bitmesinin ardından da native tarafa geçmeyi düşünüyorum. Android'de bu uygulamayı yazacağım. İşte Butterknife ve şey kullanıp event bus'larla filan MVVM ya da MVP mantığıyla nasıl yazılır şeklinde bir video serisi hazırlamayı düşünüyorum. Vakit ayırdığınız, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi 17. partta biter ya da 18 partta biter. 17 bitecek gibi gözüküyor. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Like'larınız için. Bu videoda da like'ı esirgemezseniz, beğeniyi esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşçakalın.